Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Miyav Bubu açacağız. O zaman ASMR yapacağım. Hadi geçelim. Evet. Burada geçmeden önce ben en çok şu Miyav Bubu'yu açık kartı istiyorum. Şimdi ASMR'ye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bana Miyav Bubu çıktı. İstediğim şu Miyav Bubu asıl karakter çıktı. Böyle bir Miyav Bubu'nun topu çıktı. Ben bunun Miyav Bubu'nu yaparken attık kağıtları da güzel olmasın diye böyle top yaptım. Oyuncağı çıktı. Bir de kartı. Kartı da böyle. Miyav Bubu kartı. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Bir daha böyle boncuk açalım mı arkadaşlar? Bir daha yapayım mı? Yorumlarda yazın.